Hangi haritayı seçelim?
Gündüz benim. Gündüze seç gündüz. Siz oynayalım.
Tamam. Hadi başlayalım.
Başlayalım o zaman.
Aa, içimizden şey çıktı la.
Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bugün ben neredesin Umut?
Ananı sikeyim. Oğlum ne yapacağız?
Umut neredesin? Umut neredesin?
Bir sürü kişi var. Ha sıçtık.
Umut neredesin? Beni bulabilir misin?
Oğlum bunu nasıl kaldırıyoruz?
Yana dön.
Oğlum neredesin?
Bekle geliyorum. Bekle yerinde dur. Bekle yerinde dur.
Lan ne yapacağız?
Yerinde dur dediysem yerinde dur.
Tam sus lan. Lan yardım.
Gidiyorsun.
Gerizekalı. Önündeyim ben. Lan hangisi sensin?
Hani? Denizin arkasında mısın? Neredesin ya?
Agalar. Ahmet neredesin?
Çık baştan başla. Biz burada bir yerlerde değiliz.
Ne haber bombastik. Ye oğlum kaç tane canlı yayın açacağım? 31 tane, ben nereden bileyim? Tavuk bu.
He şuradayım ben. Gel.
Neredesin? Aha buldum.
Buldun mu?
Oğlum bu kadınmış.
He.
<laughs> Neredesin?
Ben erkeğim, dışarıya çıkmışım.
Of erkek ya. Ya bir daha başlat ya.
Ya o zaman çık.
Bir daha başlat ya. Almıyor ya. Şey gece oyna.
Gündüz gündüz gündüz.
Kanka çok sık. Ne çok çok sık yayın yapma. Okey.
Dur bekle bekle.
Anasını satıyor yayın yayın.
Bir çık ya. Ne yaptın ya?
Bir şey yok. Şuna girdim ben.
Bu.
Evet.
Çık çık sen çık ona git.
O nasıl çıkılıyor?
Play'e bas. Sen bari oyna lenden çık.
Yeniden ne lan yeniden?
Yeniden çık. Çık çık.
Oğlum 35 tane kişi gece oynayak lan.
Gece güzel. Tam gece oynuyor.
Karlı şu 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 şu.
Ama karlıda çok kayıyorsun.
Şu olsun lan, şu çöl olsun.
Çöl tamam çöle bas. Bas.
Bastım gitti.
Play.
Hadi.
İnşallah aynı yerde.
Oyunun adı ne?
Neredesin? Oyunun adı ne? Ya avcı oyunları yazsanız çıkar.
Ben nerede? Hı hı.
Ama güzel bir oyun. Kaç kişi var yayında? 2 kişi.
Hoş geldin Big Speakerman.
Sen neredesin Umut bu arada?
SQ. Yeni geldim, yeni yeni.
Çıktın mı? Değil misin? Bak seni görüyorum. Gel gel ben arkana dön.
Heh. Ha geliyorum geliyorum ya dinmiş geliyorum koş şeye.
Arkamdan gel.
Lan lan 4 kişi var, bende öyle gözüküyor. Lan araba gitti. Amına koydum.
Of. Bu araba arkadaşlar 101 yıl önce gırtılmış Ahmet düşlere taraf.
O zaman bin arabaya, bin arabaya gidelim. Pompa atma bana. Atma, ateş etme. Bin arabaya.
Çıksana arabadan bir.
Aa, arabamı binsene oğlum.
<laughs>
Umut bak, kaçma maçma bir şey yapma.
<laughs>
Bak Umut kaçmasana. Sen annene söyleyeceğim YouTube hesabı açtın diye.
Lan sus Allah Allah. Anamızı siktik.
Vallahi söylerim. Nereye gidiyorsun? Neredesin Umut sen? Umut sen neredesin?
Hayır.
Sen dedin arkadaşlarınla oyna, bu arkadaşlarını atıyor çöpe.
Ne alaka? Ben nereden bileyim?
Bas kasa.
Abi ne alaka? Anneyle ilgili.
Gelsene.
<laughs> Oğlum gün diye ses çıktı.
Hadi gel.
Ben geliyorum.
Yarışmaya var mısın?
Var. Dursana bir dursana.
Yanıma park
Dursana.
Yanıma park et.
<laughs> Oha.
Yanıma park et. Yapmasana Umut.
Lan kendisi çarpıyor kendisi.
Yana dön, yana dön, yarışma yapalım. Umut bak ben sen gerçekten Annene söyleyeceğim.
Lan benim yanımda dur ya.
Annene söyleyeceğim. Ay.
Niye?
Orada dur, orada dur. Arka arka gitme, orada dur. Öne
O kendisi gidiyor kendisi hadi.
Bekle.
Ya bağlantı gitti ya. La dur dur.
Arkada mısın yoksa? Sen burada ne gördüğünü biliyor musun? Yenemezsin oğlum beni.
İnternet çok kötü. Çok kötü değil la.
De ki sende internet kötü.
Ahmet abartma. Ya kardeşim seninkinde sorun vardır. Ya bizimkinde bir sorun çıktı değil mi Ahmet?
Aa çık gel benim yanıma. Aa, şey var, hayvan öldürek, çık gel benim yanıma.
Ya ben yanındayım.
Çık gel benim yanıma. Adam Umut bak sen tam bir
<laughs> Lan tamam ya geliyorum.
Bir hayvan öldürdüm. Bir hayvan daha da öldürdüm.
Öleceğim öleceğim. Gel yanıma. Öldüm ben.
<laughs> Dom yes yes. Yani öleceğim ben ya. Ben öleceğim kardeş.
Ama sen oynamayı bilmiyorsun ya. Sen satıyorsun hemen.
Bak çocuk. Arabanı patlatırım gelip ha.
Bir dedik ki bir arkadaşla oynayak dedik, sen bir havalara girdin oynayamadın.
Ne halin varsa gör bana. Oğlum şakası geçmez ya.
Şaka yapıyorsun, şaka da bir gel bizim oynuyor. Oynayacaksan oyna.
Yanında mı troll yapayım?
Gel. Gelsene bir gel.
Geri zekalı geliyor. İşte orospu çocuğu almışım.
Gel.
Dur dur dur.
Gel. Hayvan öldür, hayvan hayvan.
Arabanı patlatacağım lan.
Bak.
Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun lan?
Yere vuruyorum.
Bakın.
Hello.
Nereden lan? Hı.
Lan sen benim arabamdan ne istiyorsun?
<laughs> Ya!
Ya kaçma. Umut kaçarsan var ya arabamı alıp.
<laughs> Parazitli misin lan? Nasılsın sen? Ya bu ne biçim isim yemini?
Biliyorsan canlı yayındasın. Anla biraz, anlaşlı ol.
Ya şaka yapmayalım mı?
Şaka? Nasıl bir şaka yapıyorsun? Bin arabalara, ben bir tane eşek gördüm.
La dur dur. La. Lan niye çarpıyorsun?
Gel.
Lan lan ben gitmiyorum yemin ederim. Oğlum ben gitmedim. Bak yanına gelmeye çalışıyorum.
Telefonun donuyor senin.
Yok donmuyor. İnternet 1 milyon <laughs> gigabyte. Lan koş koş.
Ben öldü.
Das.
Benden baştan başla. Baştan başla. Baştan başla. Baştan başla.
<coughs> Ben karlı yerde oynuyorum lan.
Ben karlı yolda kayıyor. Bin kere mi söyleyeceğim?
Ya hadi ya.
Önce sana bir şartla. Kaçmıyorsun, benim arkamdan geliyorsun.
Tamam ama çölde mi?
Gece değil, gündüz olur.
Hadi.
Tamam, gündüz.
Çabuk çabuk şu. Ya of.
Başlasın mı?
Ama ben aldım. He.
Başladık mı?
Ahmet neredesin sen?
Dur.
Dur ben senin yanına geleceğim. Ben oyunda olsam telefonu hiç düşmez.
Öleceğim ben ya. Bak ben oyunda olsam telefonu hiç.
Çıktın değil mi denizden? Gel şimdi benim yanıma geliyorsun. O çadırdan yukarıya çık.
Heh, burada. Çadırdayım ben. Bak.
Sen çadırda dur istersen.
Tavuk bu mu? Bir dakika bir dakika. Bir dakika Ahmet bir dakika ya.
Çadırda dur, ben geliyorum.
Tavuk. Tavuk. Tavuk bu mu bir engellesenize. Tavuk bu mu? Bir engellesenize. Çadırdayım ben.
Çadırda dur.
Neredesin lan ya?
Geliyorum. Geldim.
Amanına takla!
Umut bak. Sen bak.
Sana ateş etmiyorum, ben kendime ateş ediyorum. Oh iyi oldu. Tavuk bulmuş. KFC bum olsa.
Çık şimdi arabalardan çık.
Of erkek. <laughs>
Kar ne güzel yağıyor.
Kar yağıyor, kar yağıyor Ahmet'in kafasına. İndir ben şarjım. Benim şarjım 12.
Umut sen benim arabamı vurursan ben de senin arabanı vuracağım. Hile yapma.
Aa dur bir şey diyeceğim. Şuraya kapan kuracağım ben.
Bir tane kapan kuralım gerçekten de.
Lan. Oğlum.
Nereye koyalım?
Ben koyduğum yere. Benim olduğum yere koy.
Su uzaklara koyacağım ben.
Ben bir tane daha kapan kuracağım şuraya.
Koydum, koyuyorum ben.
Ha ben şuraya koyuyorum işte. Birisini mi öldürdün lan sen?
Koydum ben bir tane gizli. Bak sırada koydum sen.
Ben şey gidip hayvan öldüreceğim ya.
Gel hayvan öldürmeye gidelim.
Ama beni takip et, okey?
Tamam koy. Ama sen kaçmasan. Hızlı bir
Dur bir dur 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 dur, stop stop please. Beni takip et. Ne oluyor, takip etsene.
takip ediyorum. Sen düz git, sen düz git. Ben seni çok iyi takip ediyorum.
La ağaca çarparız ha. Heh, şuraya biraz gidelim. Ya kaplumbağa <laughs> gibi gidiyoruz. Hop amına takla.
Biraz hızlı.
Koy koy bir tarafına. <laughs> Değil fark boş ver biliyorsan kaldığın yeri.
Evet ben çok kötü bir yere kaçtım.
Oğlum ben ağaca çarptım lan.
Neredesin?
Aa araba öldü. Birisi ölmüş. Gel.
Neredesin?
Önündeyim. La dur dur dur. Lan tamam yeter bu kadar engelleme. Bu ne?
Geldim geldim.
Tamam. Bir şey diyeceğim bak. Sabah bir tane videonun linkinde yayın diyor birisi. Kardeşim dedim ki ne?
Birisi ölmüş, onun yanına gidelim.
Öldüyse ne yapak? Ahmet gel birisine. Hadi gidip bir tane orospu çocuğuna <laughs> savaş açalım. Ya Allah bismillah.
Orada.
Teslim ol.
Uy.
Ananı sikeyim. Bana ne vurdun lan?
Adama vuruyorum. Gel ki.
Öl lan.
<laughs> Umut ateş et, Umut ateş et.
Gitsin böyle piçici. Arabaya bin, arabaya bin geri zekalı.
Tamam. Benim arabam öyle bir kaydı ki.
Efendim. Efendim.
Bin arabalara.
Geri zekalı ben bunu bineceğim.
Bin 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 bin, hızlı bin.
He ne Can söyle söyle.
Hızlı bin, hızlı bin.
Ya söyle söyle.
Gelsene. Adamı takip edek.
Tamam. Oha.
Adam kaçtı korkuluktan.
Adam altına işedi usta.
Koş koş.
Lan!
Ayı kapanına birisi yakalandı.
Oğlum araba kay. <laughs> Oha. Kaza ya.
Üstüne düşeceğim.
Ama bak beni kim alma ha.
Gelsene Umut.
Lan gerizekalı Top Studio izlemek. Daha. Oğlum bir dur, Ahmet'in yerine karıştırdım. La ben kaza yapayım da.
Gel arkandasın şimdilik gel.
Bak çarpacağım çocuk. Lan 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 arabayı tutamıyorum. Lan lan. Araba gidiyor. Araba gitmiyor.
Umut ya gaza bas, adam kaçıyor.
Adam sikeyim.
Adamı sikmeye gideceğiz.
<laughs> Adamın gözünü şu ağaçtan vursak.
Arkamda mısın? Ayı kapanına birisi yakalanmış mı?
<coughs> Ben nereden bileyim amına?
Koşsana Umut.
La oğlum çarpıyorum.
Adamı yakaladım valla. Adamı buldum, koş.
Gerçekten. Sevgili dostiye karşılığında 1 lira.
Koş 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 koş, adamı buldum valla.
Gerizekalı geliyorum ben. Oh hello, did you Freddy Fazbear? Har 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 har. Ananı sikerim.
Adam da zor.
Lan kaza yaptım ben, kaza.
Umut gelse bir Umut gelse.
Oğlum kaza yapıyorum.
Adam da zor. Hemen Umut gel.
Geliyorum. Gel.
Koş.
Koy koy amına koy. Bak.
Ağaçların arasında mısın?
Evet.
Koş şimdilik koş.
La bak araba kendi kendine bir yerlere gidecek.
Çık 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 çık, adam orada önünde hemen. Adam önünde.
Tamam geliyorum. Küfür. Ananı sikeyim.
Sikerim ben bu arabayı.
Adamı yakalayacağım. Adam öyle bir kaçıyor ki korkuluktan. Chat diyor ki çete yakalandım.
Gel lan amına kodum. Gel lan. Şimdi ananı lan it oğlu it. Ahmet geliyorum. Vah! Terbiyesiz küfür etme. Oh! Geliyoruz. Geliyor. Geliyor lan.
Umut adamı öldür adamı, adam önünde.
Gel lan. Oh, can senin ettin can sen ettin can. Kaçarsın efendim.
Adamlara yakalandım lan.
Adam alamadım. Adam arabaya binecek. Sıçarım lan arabana. <laughs> Çok kritik.
Adam havalara uçtu lan.
Adam arabaya bindi. Orospu çocuğu.
Adam arabama mı bindi?
Evet. Adam kaçacak, adam kaçacak. Adam kaçıyor.
Sen koş onu yakala. Ben hemen arabaya binip geliyorum.
<laughs> Orospu'yu yakalayayım. Gel lan amına kodum. Hani nereden aklına geliyor lan kaçmak?
Geliyorum geliyorum.
Adama mal yazıyor. Oo! <laughs>
Geldim valla.
Ne yaptın lan? Araba uçuyordu.
Canlı yayında mısın daha?
Evet.
Tamam.
Çok sıkıcı. Sıkıcı. Bak küfür etme.
Hadi bakalım 5. Seninki kaç?
Ben nereden bileyim 13'müş.
Ben bu sana ateş ediyor.
Lan nerede ki orospu?
Adam beni arıyor.
Ha baya baya küfür ettim ben. Lan! Oğlum Türkiye Azerbaycan neden kavga etsin? Olsa olsa eski zamanlarda kavga yapabilir. Lan oğlum geliyorum. Aha amına komaya geliyorum.
Arabama ateş ediliyor.
Amını sikmeye geliyorum ortalığı. <laughs> Ya Allah bismillah.
<laughs> Patlat patlat.
<laughs>
Adam niye öldürüyor?
Amına kodum. Ahmet ne oldu söyleyeyim mi?
Adam geyik öldürmüş resmen.
Orospu.
O kime ateş ediyor?
Sana sana.
Sikerim ben onu.
Can. Diyor da.
O adam O adam kim?
Efendim. La arabanın arasına sıçtım amına.
Lan çıksana.
Orası ben nasıl çıkayım? Adam yanımda amına koyuyor. Senin kanala gireceğim.
Aa, ben senin arabana bindim. Uy, ben havaya uçtum havaya.
Ne et? Oha, <laughs> çocuk hava uçtu.
Çok çok çok.
O piç nerede? O piçi sonra can. Bak küfür ederseniz telif yiyeceğiz. Orospu çocuğu.
Havada Havadan bomba geliyor ve boom.
Canlı yayındayız da.
Benim arabamı hangi kötü aldı?
Orospu çocuğu aldı.
Çıkart benim arabamdan, çık lan.
Oğlum bu senin mi? Bu da benim. İn lan arabamdan.
Bin arabana.
Kaşar.
Yalan.
O ne biçim kaşardı?
Benim arabam nerede?
Araba cennete gitti. Araba öbür dünyaya gitti. Hadi birazcık da ben geldim. 31. Ben adamı takip ediyorum. Gel lan amına kodum.
Adama çok adama. Oo, ben bir tilkiye çarptım.
Teşekkür sana da bana.
Adam benim arabama bindi lan. <laughs> Vallahi benim arabama bindi.
Siktir gitsin, bana ne? <coughs> Sen neredesin?
Ben adam benim arabama bindi.
Gece oynayak bir de gece.
Tam gece oynayak. Bir de onu daha bir kere onunla onda.
Bu şey oynasın, bunu oynayak.
Tamam.
Çöl oynayak çöl.
Şey oynayak bu. Bu çok güzel hadi.
1 2 3. Hadi girdik.
Girdik. Çekil. Bir dur.
Oğlum elime bir vurdum. Elimin ağzını siktim. Orospu orospu.
Orada şunu nasıl?
Ne kadar güzel bir gün.
Neredesin?
Ben geri zekalı, sen neredesin asıl? Ya sen yoksun ya.
Ya çık o zaman.
Çık ya, sikerim böyle oyna.
Çık.
Ya benim aldığım arabayı alsana sen.
Aa, ben senin arabanı sevmiyorum.
Şu ne olsa? Şu çöl olsun.
Tamam. Çöl. Bas bas bas.
Mı?
Bas evet.
Hadi.
Resmen bu adam ne yazmış?
Neyse sim kamera 1 2 3 4 631 7 1 7 oruz.
Tamam.
Gel bak ara gel öküz öldürek.
Keşke karlıda oynasak.
Tam karaya geçecek istersen.
Geçelim.
Hı. Hadi şuna geçecek lan.
İşte bas.
Yes.
İşte.
Aa, benimki gündüz.
He.
Şaka yaptım lan. <laughs>
Arkadaşlar bu arada bir de şeyler aynı olmayınca.
Oğlum canlı sohbette kimse yok mu?
Umut bir bekle, Umut bir bekle.
Dur ben senin yanına geleceğim.
Bir sus.
Çabuk paralıyı söyle bak döverim seni çocuk.
Para olan 9000 falan filan işte.
Ya zenci.
Bir arabama binebilir misin?
Bye. Ne?
Binmeyi denesen arabama. Benim arabama bir binmeyi dene bakalım kilitli mi?
Arabama bineceksin sen.
Sen benim arabama bin bir. Ben sana arabana binmeyeceğim. Binebiliyor musun? He?
Yok.
Tabii kilitledim.
Bir dakika bir dakika. Sen bir dursana. Bir dakika sen bir yerinde dur, gözünü kapat bir istersen. Sen bir gözünü kapat da.
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmayacağım ya, öpeceğim sadece. <laughs> Seveceğim lan sadece. Gel seveceğim seveceğim <laughs> gel. Gel ya gel ya ben.
Yok.
Yok ya ben gideyim ya.
Yok sağ ol.
Sen hoş dedin ya bana bir ömür. Lan. Senin yanına geliyorum.
Ben senin yanına geliyorum Umut.
<laughs> Ya.
Umut gel avcı yakalayalım biraz falan filan yakalayalım. Nereye uçtun ben?
Göt yakalayalım. Arabam ayağa kalktı lan.
Tamam tepeme.
Nasılsınız?
Neyse. Ya eğilme yok mu ya? Hem orada. Dedim. Ya. Ya bekliyoruz ya, bekliyoruz zaten birazdan yayını kapatacağım.
Nereye uçtun?
Aa geyik. Geyik geliyor.
Benim önümden geçti valla.
Çarparsan küserim. Öküz.
Çarpmadım ki.
Ya canlı yayında var ya, seninle kapışacak mı?
Ya ne kapışması? Sen niye geliyorsun?
Umut öldü.
Hayır ölmedim.
Gel Umut. Umut gel. Kaybettik.
<laughs>
Geliyor Umut.
Kaç kaç kaç. <laughs> Ahmet ben öldüm çoktan, değil mi Umut? Değil mi Umut?
Evet.
Hayır hayır kaçma.
<laughs>
Umut hiç bizim yanımıza gelmiyorsun ya. Bir gel ya.
Yani Mahmut'un yanına gidiyorum ben ya. Dans edeceğim ben Mahmut'la.
Bir dur, zaten kaza yapıyoruz.
<laughs>
Allah'ım.
Ama ya.
Ben bir tane çadırın yanına gideceğim. Araba patlayacak lan. O değil de sanki bir kep salmışlar. Öpüşüyormuşuz gibi. Çıktım ben. Dur. Ya şarjım %5 ya.
Sözü vermiyorum ben sana.
Bir tane çadır var ya, ben oradayım.
Akşam karlı havada kaza yapan adam.
Mal.
Ben geldim. Merhaba Umut. Merhaba Umut.
Bak gelme, bak kendimi sikerim yoksa.
Merhaba.
<laughs> Bak gelirsen suya atlarım.
Oradasın, oradasın.
Bak gelirsen suya atlarım, <laughs> yemin ediyorum. Bak.
Arabanı arıyorum. Arabanı almaya koşuyor.
<coughs> Öleceğim lan ben.
İntihar.
İntihar.
Öldün mü?
Ahmet yardım et.
Geliyorum.
Oha, suyun içinde yüzüyor.
Öldüm ben. Öldüm mü? Öldün mü?
Evet.
Yedim.
Bok yedim.
Denizin içinde arabayla giden ben.
Aa, başka birisi var. Baksana, başka birisi var.
O sen başladın mı bile?
Hı.
Çocuğu deme. Konuşsana. Bu oynasın, bu oynasın. Bırak da o oynasın.